Dur bakayım.
Ha.
Bir iş var ama
Ya o ayrı.
Anam gene
Ha.
Şimdi burası Kaya Kaya Barajı'nın hemen alt tarafı. Ya Özcan, Özcan ne kadar mesafe var Karakaya Barajı'ndan bu yana?
Maalesef Niye?
iki kilometre var mı o kadar? Ve Özcan'cığım sen ne yapıyorsun burada şimdi?
Feribot işletiyoruz abi.
Ee, Vatandaş vatandaşa hizmet yani.
Adıyaman Diyarbakır arası. Hizmete devam Evet.
He? Müşteri oluyor mu?
Oluyor abi ya, idare ediyor Allah aşkına.
Günde kaç kişi mesela?
on on beş araba.
Günlük oluyor değil mi?
on on beş araba oluyor.
Seni kurtarıyor mu?
Kurtarıyor abi ya.
Ee,
Kurtarıyor Allah'a şükür.
ya, akşam He ya hakikaten.
Yani tek sıkıntı, tek sıkıntımız yol. Yolumuz yolumuz da inşallah bu hafta içinde başlıyor, ihalesi yapılıyor.
Öyle mi?
Yani bu yol parke taşı yapılacak.
Oo çok güzel.
Zaten karşı tarafta ihalesi çıkmış, onaylanmış. İki ay içinde orası yapılıyor.
Ee, süper valla.
Yani inşallah seneye iyi bir yol olur burası.
Dediğin gibi yol yol olursa hakikaten Çüngüş'e çok yakın ama.
Hı. Yakın.
He.
Mesela bu zaten çoğu köy Çüngüş'ü kullanıyor.
Mali adliye mermi
Değil mi?
Yani
maaşını yine
Yani Tilo gider alışverişini çünkü Çüngüş'te yapar değil mi?
Çüngüş'e on Çüngüş'e mesela yedi, yedide burası on dört kilometre.
He.
Merdiven peki oran peri merdiven bir kere
Vallahi süper ya. Buz gibi buz. Vallahi su buz gibi. He? He. Resmen akıyor yani böyle. O Fırat'ın durgun suları gibi değil.
Ya doğru. Mesela ben böyle biliyorum. Muhtarlığı maaşı o.
Ali de Muhammed'a ha. Rami.
Gel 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 gel. Gel. Gel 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 serbest gel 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 gel. Gel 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 serbest gel abi gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop tamam.
Ama bu daha kaliteli.
He? Biraz daha yeni.
Yeni.
Değerli arkadaşlar, şimdi Çüngüş'e doğru yol almaktayız.
Ben e, Çüngüş'le ilgili sizlere biraz bilgi vermek istiyorum. Madem ki konumuz Çüngüş. E, Diyarbakır ilinin bir ilçesidir bildiğiniz gibi Çüngüş. Diyarbakır'ın kuzeybatısında yer alan Çüngüş, yüz ölçümü itibariyle dört yüz seksen dokuz kilometre karedir. Denizden yüksekliği ise bin kırk dokuz metredir. İlçenin doğusunda Çermik, kuzeyinde Elazığ ili Sivrice ilçesi, batısında Malatya ili Pütürge ilçesi, Fırat Nehri, güneyinde Adıyaman iline bağlı bizim e, Gerger ilçemiz bulunmaktadır. Etrafı dağlarla çevrili Çüngüş ilçesinin güneydoğu Toroslar üzerinde sırayla Abaza Dağları ve Savurcak Dağları bulunmaktadır. Akarsuları Fırat Nehri, eski adı Nahrik Çayı, Çüngüş Çayı ve Medya Çayı'dır. Fırat Nehri üzerinde bulunan Karakaya Barajı ilçenin en önemli yapılarındandır. Çüngüş'ü e, tarihçe eğer Wikipedia'ya göre e, değerlendirmiş olursak, Osmanlı İmparatorluğu döneminde ilçede Ermeniler yoğun olarak yaşarmış. bin dokuz yüz on beş yılında Ermeni kırımı sırasında, bunu Wikipedia söylüyor arkadaşlar, bölgede yaşayan binlerce Ermeninin Çüngüş'te toplatıldığı ve bir uçurumdan aşağı atılarak öldürüldüğü belirtilmektedir. iki bin altı yılında Katliam hakkında yüz yıl sonra adlı bir film yapıldı. Olay Çüngüş'teki Ermeni nüfusunun sonunu getirse de ilçe günümüzde halen Ermenilere ait bir takım izleri barındırmaktadır. İlçede Ermenilerden geriye kalanlar harebe halindeki iki kilisedir. İlçe siyasi bazı sebeplerden ötürü Elazığ'dan alınıp Diyarbakır'a bağlanıyor. İpek Yolu üzerinde bulunması hasebiyle bir dönem jeopolitik bir önem arz eden Çüngüş, hızlı bir gelişim göstermiş ancak İpek Yolu'nun değişmesi sonrasında hızla eski canlılığını yitirmiştir ve halen başta ekonomik olmak üzere muhtelif bazı sebeplerle dışarıya e, gerger gibi göç vermektedir. Halen de devam edecek, e, etmektedir şu anda. Çüngüş'ün kelime anlamını eğer değerlendirmiş olsak, çoban, aldatan kuş, çın kuş manasına geldiği düşünülmektedir. Ermeni kayıtlarında ise Çüngüş'ten Çankuş olarak bahsedilmektedir. Ayrıca Ermenistan'a göç veren Çüngüşlü Ermeniler genelde e, Nubaraşan şehrinde yaşamakta ve bu şehrin sokaklarından biri de Çınkuş olarak anılmaktadır. Evet, e, Çüngüş'le ilgili böyle Wikipedia'da bir e, tarih var. E, nüfusa bakıldığı zaman e, bin dokuz yüz altmış beş yılında e, toplam nüfusu on üç bin dokuz yüz yetmiş yediymiş. Yani o zaman da e, tabii e, köylerle, kırsalla beraber, yani hem şehir içinde hem e, kırda bulunan e, nüfusun toplamı on üç bin dokuz yüz yetmiş yedi kişiymiş. E, zamanla azalıyor tabii. E, iki bin on üçte e, hani Diyarbakır e, büyük şehir olunca e, buradaki köyler mahalle statüsüne geçiyor. Ondan sonra e, iki bin on üç yılında on üç bin doksan yedi oluyor. Yani e, kırdakilerini hesaplamıyorlar tabii ki. E, ve e, bin dokuz yüz, iki bin yirmiye geldiğinde de e, on bir bin iki yüz doksan üç kişi oluyor. Yani e, Gerger gibi hızla bir nüfus kaybı yaşamakta Çüngüş arkadaşlar. E, şimdi tabii on bir bin iki yüz doksan üç derken de e, Büyükşehir Yasası nedeniyle köyler mahalle statüsüne, onu da özellikle belirteyim. E, kır nüfusu burada yok. Yani e, ama genelde baktığın zaman e, hızla eriyen bir nüfustan bahsedebiliriz. E, şimdi sadece bu Çüngüş'le ilgili değildir arkadaşlar. Oradaki o e, yörede bulunan bütün e, köyler, e, şehirler, kasabalar e, hızla bir güç veriyor zaten. E, bunu özellikle belirtelim. Şimdi yolumuza gelmiş olursak, e, şu anda asfalt yoldan gidiyoruz. E, yani bir müddet sonra asfalt yolu bitireceğiz tabii ki. Yani şu anda asfalt yoldan gidiyoruz. Her şey güzel ama e, toprak yol çok kötü. Yani e, feribota doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani biz Özcan'la röportaj yaparken e, aslında o röportaj bu yolun sonundadır yani. Biz şu anda daha röportaja gitmedik ama e, montaj aşamasında e, Özcan'ın röportajını ön, öne aldık. E, şu anda e, Çüngüş'ün e, kırsal yerlerine Devam ediyoruz. Birazdan Çüngüş'ün içine gireceğiz. E, şehir merkezine e, girdiğimizde ben hani ahım şahım bir böyle e, giriş bekliyordum ama e, şu anda gördüğünüz gibi e, karakollar. Yani bu yolda ben e, birçok yerde tepelerde kalekollar gördüm. E, karakollar gördüm. Ondan sonra e, güvenlik güçlerinin e, baya bir e, yolda e, e, kale gibi yerler yaptığını gördüm. Nöbet, nöbet kulelerini yaptığını gördüm. Yani e, kısacası Çüngüş'te bizim Gerger gibi böyle aslında e, şehre benzemeyen bir e, kasaba görünümünde. E, ben aslında Gerger'den e, fazla bir şehirleşme beklemiyorken e, Çüngüş'te de aynı manzarayı görünce biraz ha demek ki bizim gibiler de varmış, bizim gibi hani ilçeler de varmış gibi e, artık bir şeye kapıldım. Artık üzülmeme gerek yok çünkü Çüngüş'te aynı e, Gerger gibi bir e, şehir görünümü yok arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. E, normalde şu anda şehre giriyoruz ama yani sanki e, sıradan bir köye gidermiş gibi öyle bir e, şehir girişi var. Yani e, fazla bir hani şehir görüntüsü göremedim işin doğrusu. Ama e, şunu diyebilirim, e, Gerger'den daha e, fazla bir nüfusa ve iyi bir görünüme sahip olduğunu görebilirim. Yani en azından şu e, yola baktığınız zaman e, daha geniş, Gerger'den daha geniş yollar. E, yani bir, bir tık e, bizim daha ilerimizde diyebiliriz. Şehrin en azından kurulumu. E, biz aslında şehrin fazla içine girmeden az bir şey ileride e, sağa doğru döneceğiz. Çünkü feribota gitmemiz gerekiyor. Evet. E, buradan e, sağdan gireceğiz. Hatta buradan e, evet sağdan girdik. Orada kamerayı kapatmıştım. E, yani bu, bu yol e, feribota giden yol arkadaşlar. Yani aslında Gerger'e giden yol. E, yani e, şu anda yol iyi, sıkıntı yok ama birazdan e, çok kötü bir e, rampaya doğru aşağı, aşağıya ineceğiz. Yani gördüğünüz gibi e, belki hani ilginç bir yol gelebilir ama çok böyle sessiz, ıssız bir yerden gidiyoruz. Biraz da korkutucu tabii. Yani buralar e, böyle insanı biraz endişelendiren bir e, şeye sahip bu bölge. Yani feribota doğru iniyoruz. Gördüğünüz gibi tek bir araç yok yollarda. Ama e, Bir güvenli bir yol olduğu e, izlenimi veriyor yani. Çünkü oradaki e, karakollara bakıldığı zaman, e, nöbet yerlerindeki işte e, nöbet tutan askerlere bakıldığı zaman en azından hani e, korkmadan rahatça gidebiliyorsunuz. E, muhtemelen bundan e, bir beş altı yıl önce çok daha e, güvensiz bir yolmuş herhalde, öyle diyorlar. Şu anda sıkıntı yok yani. Biz hiçbir sıkıntı yaşamadık. Birazdan rampaya doğru aşağı ineceğiz. Asfalt yol da bitecek. Yani e, ben bu asfalt yolun tabii ki feribotun bitimine kadar hani devam etmesinde e, yanaydım. Devam etmesini isterdim. E, ne yazık ki e, baya bir sıkıntı yaşadık. Arazi arabamız e, olmasa biraz daha belki sıkıntı yaşayacaktık. Çünkü e, diğer araçların e, bu yolda gitmesi baya zor. E, hem toprak yol hem de çok dumanlı yol. Bir de klima açmasanız e, yaklaşık kırk derece üstünde bir sıcaklıkla şu anda bu yolu gidiyoruz. Yani kısacası çok yakın. Yaklaşık yedi kilometre. E, feribotla e, Çüngüş şehir merkezi arasında yedi kilometrelik bir yol. Ancak buraya kadar iyi de e, bu yedi kilometrelik yolun en azından yani e, bir iki kilometresi toprak yol ve aşırı şekilde e, rampadan aşağı iniyorsunuz. Eğer tabii Gerger tarafından gelirseniz de e, bak şu anda yollarımız ayrıldı. Diğer taraf Sivrice'ye gidiyor. E, sağdaki yol Sivrice'ye ayrılıyor. Şu anda biz feribota doğru gidiyoruz yani. Gerger'e e, giden yol bu yol arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi aşırı rampalı bir yoldan iniyoruz. E, inerken gerçekten böyle insan korkuyor tabii. E, arabanın frenleri bir boşalırsa var ya ta Fırat'a kadar gideceksiniz. Çok aşırı şekilde rampalı bir yol. E, ters istikamette e, gelmeyi hiç düşün, düşünmezdim. E, burada muhtemelen hele yağışlı yollarda, yağışlı zamanlarda baya bir e, sıkıntı yaşanır herhalde.
Evet, gördüğünüz gibi rampadan aşağı iniyoruz. Yani e, bir kilometre sonrasında Fırat Nehri'ne varacağız. Yani e, o feribotun olduğu yere ineceğiz ama e, burada gördüğünüz gibi e, yavaş gitmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle diyebilirim. E, Tillo'dan burada farklı bir yol daha ayrılıyor. Sağa o köylere gidiyor herhalde. E, biz soldan devam ediyoruz. E, yalnız e, şöyle bir şey e, gördüm arkadaşlar. Yani yollarda giderken e, her yerde tabela var. Yani o çok sevindirici bir şey. Hiçbir şekilde yolunuzu kaybetme, kaybetmeden e, gidersiniz. E, Allah razı olsun, böyle her yerde tabela var. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan gidiyorsunuz. Evet, rampadan aşağı iniyoruz. E, bindiğimiz araç arazi araç. Biraz daha yüksek, böyle e, alçak olsa muhtemelen biraz daha sıkıntı yaşardık. Biraz daha Fırat'a doğru ilerliyoruz. Bazen böyle e, kötü yerlerde şey yapmışlar. Mesela e, şimdi göreceksiniz, parke taşı düşemişler. Ha, burada e, bak her yer böyle olsa e, biraz daha güzel olacak. Yani aynı Nemrut gibi. İşte Nemrut'ta böyle sıkıntılı yollarda parke düşedikleri için insanlar sıkıntı çekmeden ilerliyor. Yani gönül ister ki böyle bir e, parke döşeme olsun bu yolla, yolda. Ama biz asfalta da razıyız tabii. Yaparlarsa büyük ölçüde hem Gerger ilçesi hem e, Çüngüş ilçesi birçok şeyi kazanır yani. E, çünkü buradaki sirkülasyon daha da fazlalaşır. Yoldan dolayı birçok insan korkuyor tabii. Özellikle Tilo bölgesinde. Eminim ki insanlar e, Çüngüş'e daha fazla uğrayacaklar. Alışveriş olsun, hayvancılık olsun, ekonomik anlamda e, Tilo ve Tillo'nun e, yanında bulunan köylere baya bir kolaylık sağlanacak kanısındayım. Ancak e, biz Özcan'la konuşurken e, çok sevindirici bir şey söyledi. E, Gerger tarafından e, feribota kadar asfalt yolu söz, sözü almış Özcan. Bu sene asfaltlanacak diyor. İnşallah gerçekleşir. Ama e, bu Çüngüş tarafı da hala e, belli bir şey yok. Ama orada da bir herhalde arayışlara giriyorlar.
Evet. İnşallah e, Özcan, Özcan, Özcan için bu yollar yapılır da garibim biraz rahat eder. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Neredeyse Fırat görünmek üzere. Ben Fırat'la ilgili çok çarpıcı bir şey söyleyeyim arkadaşlar size. Şu anda Fırat görünmeye başladı. Çok deli akan bir çay düşünün. Ben aslında Fırat'ı böyle durağan bir şekilde hayal ediyordum. Hani bizim Gerger'deki gibi. E, evet. E şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Tek araç için e, gemi e, gidebiliyor. Yaklaşık yirmi lira alıyor. E, yirmi beş lira işte araca göre, yani en fazla otuz lira alıyor. Yani orada e, tek araç da olsanız mağdur olmazsınız. Hemen Özcan koşuyor. Sizi karşıya geçiriyor. Bu çok sevindirici. Ee, şey diyecektim. Ha, oradaki akan suları görünce böyle şaşırdım. Yani bizdeki durağan bir şekilde duran e, Fırat'ın aksine e, çok deli akan bir Fırat'la karşılaştım. Ve e, diğer bir ilginç yanı da e, aşırı şekilde soğuktu. Yani orada e, bardağı Fırat'a daldırıp rahatça içebilirsiniz. O kadar güzel bir su ki. Ama yani bu soğuk, soğuk su beni çok böyle e, şey yaptı. Dedim ki ya Özcan, yani bu normal değil. Yani bu kadar su soğuk olmaması gerekiyor. Dedi ki abi dedi burada ha, elektrik e, yapım aşamasında o tribünlerden hızla akan su e, bir şekilde o havanın etkisiyle soğuyor. Yani bazen e, bu suyla beraber buz parçacıkları bile suyun içinden aşağı doğru aktığını gördüm diyor. E, ben artık e, demek ki teknolojik bir sebepten dolayı bu şekilde soğuyor. Yoksa hani böyle Temmuz ayında suyun bu kadar e, soğuk olması e, hayra alamet değil. Yani normal değil. Onu e, rahatlıkla diyebilirim ama soğuk, yani kesinlikle siz burada e, Fırat'a giremezsiniz arkadaşlar. Yani aşırı şekilde soğuk. E, demek ki aşağı indikçe biraz daha normalleşiyor. E, Özcan'la konuşurken özellikle bunu söyledi bana. E, ben de inandım tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi e, deli akan bir Fırat'la e, karşı karşıyayız. Yavaş yavaş daha yakına gidiyoruz. E, Özcan'la işte bunu konuştuk. E, tam karşıda gördüğünüz Tillo bölgesi. Hemen o tepenin arkasında Tillo var. E, ve e, diğer köyler var.
Averek var. Yani arkadaşlar en çok şu anda o tepenin arkasında Averek köyü var. Öbür tarafta da hemen sağında da Tillo var. Tillo da buraya çok yakın. Yani yedi kilometre. Ee, gördüğünüz gibi yaklaşık iki kilometredir. Dik bir yokuştan aşağı iniyoruz. Ee, tam tersini hiç düşünmezdim. Ee, tersi çok zor olur herhalde. Ee, özellikle arazi araçları belki çok rahat çıkar ama normal araçlar biraz sıkıntı yaşar diye düşünüyorum. Ee, az kaldı. Ee, şu virajı da inersek e, tamamen artık e, Fırat'ı görme imkanı bulacağız. Ee, yavaş yavaş inmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir de sürekli frenle iniyoruz. Yani e, araçlarda mu- muhtemelen fren çok şişecek yani. Çünkü e, biz araçta indiğimizde o balata kokusunu hissettik yani. Evet. Gıdım gıdım iniyoruz. Gördüğünüz gibi. E, ama e, çok zorda kalınırsa o kadar da hani e, abartılacak bir yol değil. Yani mutlaka e, bir şekilde çıkılır yani. Ama e, yağışlı yollarda biraz daha sıkıntı olur diye düşünüyorum. E, yaz aylarında biraz toz duman olur. E, onun dışında fazla bir sıkıntı çekmezsiniz. Evet, deli akan bir Fırat'ı görüyorsunuz arkadaşlar şu anda ihtişamıyla. E, ben bayıldım ya. Vallahi bu e, Fırat'ın bu akışına bayıldım. E, şimdi e, burada ineceğiz. Ve e, görüntülerimiz son bulacak. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.